Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım. İhaneti sende gördük. Gel şimdi şiddeti bende gör Tamer. Ağzına sıkarım. Benim, eşimin, dostumun, ahbabımın, hele de Polat Alemdar'ın yanında ne ölmeye ne de yaşamaya yalvaracak kimse yok. Beni iyi anladın mı Yalçın Bulut? Şimdilik ihaleyi aldık. Sıradaki ya aklındır ya canındır. Ha? Ben şarkıcı değilim. Artist değilim. Cemaat ya da cemiyet hayatından da değilim. Bana doğrultacaksan otomatik silah doğrult. Fotoğraf makinesi değil. Anladın mı gülüm? Her nefes aldığında, her kalbin attığında benim yaşadığım acıyı sen de yaşa. Ortak. Dayı, gittin geldin. Hele anlat ne var ne yok o tarafta.
Öbür tarafta yeğenim Azrail anladık da Memati kim diyorlar.
Alemde kim konuşuyorsa söyle, Memati Baş'la Selvi Çakır'ın ismini ağzına alanın ağzını dikerim. Bir daha da konuşamazlar. Bak bakayım gözlerime. Sen bende suç işlemekten korkan gözler görüyor musun?
İkimizi de parmağında oynattı. Bak, ben senin yerinde olsam...
Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop?